Tek bildiğim yani Bali'de kalmak istemediğim artık. Düştük yine yollara. Herkese selam. Uluwatu'ya gitmeye çalışıyorum. Kimse durmuyor her zamanki gibi. Yağmur geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. 30 kilometre aslında çok değil ama işte duran olunca çok değil. Hello Uluwatu. Bir sorayım bunlara. Hello.
What?
I wanna go Uluwatu.
No, no, no.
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 This way Uluwatu?
No.
Which way?
No. I'm not to Uluwatu, no.
Uluwatu. Uluwatu. Okay. Hello. Hello. Uluwatu.
Uluwatu.
You? Really? Ah, thank you. Oh, sorry.
You from?
Turkey.
Turkey.
Yeah. Uluwatu, right?
Uluwatu. Yes.
Thank you so much. Ah, sonunda biri durdu. What is your name?
Uluwatu, Uluwatu.
Name. Name.
John.
John.
Yes.
Tuğba.
Oh, Turba.
Yeah.
Okay.
Şükürler olsun. Direkt Uluwatu'ya gidiyor. Bir camı açacağım. Yani. Kimse durmuyor abi. Herkes laf atıyor arabanın içinden ya. Ne varsa yine kamyonlarda var. Gerçekten aşırı seviyorum kamyonları ve aileli aileli araçları. Sadece bunlar duruyor. Başka kimse durmuyor. Ama şu an keyfim yerinde. 30 kilometre rahat gideceğim. Direkt olarak gideceğim. Gideceğiz birlikte. Süper. Ben kolumu da uzatayım. Vallahi şu an haritanın tersine gidiyor. İngilizce de bilmiyor. Sordum. Herhalde kısa yoldan gitmeye çalışıyor. Tam anlamadım. Çok alakasız bir yere gidiyoruz şu an. This is not Uluwatu. Short road. Show me your map.
Uluwatu. Yes, Uluwatu.
Not Uluwatu. Show me.
Uluwatu, Uluwatu.
Map. Göster haritada.
Jalan Raya Uluwatu.
Ha, şimdi döndü harita. Ha. Yo, dönmedi. Bu Maps.me de vallahi benim kafamı çok karıştırıyor ya. Şu yolu çıkmamak için ara sokaklardan geçti. Şimdi bir sorun yok gibi görünüyor. Umarım yoktur. Çok anlaşamıyoruz çünkü. Telefon numaramı istedi de sim kartım yok dedim. Aslında var. Dedim beni YouTube'dan takip et. Şimdi ismimi yazıyorum. Kendime abone olacağım. Yes. This is.
Oh, thank you.
Yeah, thank you.
Hey.
<laughs> No SIM card.
Sip, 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 sip.
Just YouTube.
Sip, sip, sip.
<laughs> Thank you.
Okay.
Güzelsin güzelsin ne diyor ama böyle çok şey yapmıyor. Konuşmaya çalışıyor, iletişim kurmaya çalışıyor. Biraz mesafeli davranıyorum. Zaten anlaşamıyoruz. Kendime abone oldum ama bir abone bir abonedir. Siz de abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar.
Subscribe.
Subscribe me.
Yes, yes.
Fan. Speak.
Like, comment, subscribe. Yes.
Yes.
<laughs>
<laughs> Duydunuz. Thank you.
You.
Thank you so much.
Yes.
Koydum böyle. Gidiyoruz.
Sorry, sorry.
Aha, no problem.
No problem.
Kaldırıma çıktığı için araba biraz zıplıyor.
Problem.
Evet.
Sorry, sorry, sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Ah, no problem.
Ayo drain airnya, water. Drain the water.
Yes, yes. Thank you.
<laughs>
Şimdi normalde beni Uluwatu'nun en başında bırakacaktı ama 9 kilometre tepedeki temple'a bıraktı. Şimdi vedalaşıyoruz. Thank you so much.
Yes, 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 yes.
Goodbye. Friend. Bye bye.
Goodbye.
Şimdi oturup bir yerde bir haritaya bakmam lazım. Gidiyor. Şaka gibi. Şu an ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. Bakalım. Şimdi ben çantamı böyle buradaki kafeye bırakacağım. Çünkü yaklaşık bir 5 kilometre kadar yürüyeceğim. Onunla yürümek istemiyorum. Buradaki kafeden bir kahve aldım. Biraz dinlendim. Şimdi yürüyeceğim. Yaklaşık bir 5 kilometre birlikte yürüyeceğiz Temple'a doğru. Girişte kısa giyenlere ve uzun giyenlere farklı renklerde örtü veriyorlar. Ben yine şortla geldim.
Hello.
Sorry.
Yes. Making video.
Saru.
Sarı. Thank you. Mor. Güzel. Kıyafetime uyuyor. Şimdi bilet almamız gerekiyor. Biletler 50 bin. Yani 55 lira gibi bir şey ödeyeceğim şimdi. Hello. One adult. Thank you. Biletimiz bu şekilde.
Thank you.
Kontrol ediyorlar şimdi biletlere.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ve Temple'a giriş yapmış bulunuyoruz. Bu arada bu temple'da her yerde maymun görebiliyorsunuz. O yüzden kıyafetlerinize, eşyalarınıza sahip çıkın diye bir yazı var girişte. Ormanlık bir alana kurulmuş uçurumun kenarında bir temple. Uzun giyenlere hiçbir şey vermemişler. Bellerine bağlamışlar. Turuncu bir şey bağlamışlar bellerine. Ben her zamanki gibi çok etkili oldu gerçekten. Yürürken her yerim açılıyor. Bunun ismine saru deniyor bu arada. Bu örtünün ismine. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. Erkek kadın fark etmiyor. Herkese bunu bağlıyorlar. Eğer şortunuz dizinizin üstünde bir kısalıktaysa herkese bağlıyorlar. Şu anda Denpasar'a yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta Uluwatu'nun da en uç noktalarından birindeyim. Uluwatu Temple'ındayım. Burası yaklaşık 10. yüzyılda keşfedilmiş bir tapınak. İçinde maymun ormanı bulunan ve Hindu Bali halkı için en önemli 6 tapınaktan birindeyim. Uluwatu Tapınağı'ndayım. Burası 10. yüzyılda keşfediliyor ve yaklaşık 70 metre uzunluğundaki sarp kayalıkların üstüne inşa ediliyor ve hemen karşısında da Hint Okyanusu var. Gördüğünüz gibi sarp kayalıklar yaklaşık 70 metre yüksekliğinde ve okyanusun hemen dibinde Hint Okyanusu'nu karşısına almış bir tapınak burası. Ve şuradan itibaren yürümeye başladım ben.
Bir o kadar daha yürüyeceğim. Ve bir bu kadar da arka tarafta. Ve hemen sağda gördüğünüz ormanın içi full maymun dolu. Biraz tehlikeliler. Çok arkadaş canlısı oldukları söylenemez. Böyle minik minik havuzlar yapılmış. İçleri suyla dolduruluyor. Maymunlar bunun içinde yüzüyor ya da su içiyorlar. Evet, bir tanesi orada yol kenarında bekliyor. Hatta bir sürü. Gördüğünüz gibi bu biraz yaşlıca. Maymunlarla göz göze gelmemeniz lazım. O zaman sizin bir tehlike olduğunuzu düşünüp üzerinize atlıyorlar ve saldırmaya başlıyorlar. Çok o tarafa gitmek istemiyorum çünkü bu tarafta şu an kimse yok. Tek başıma gitmek istemiyorum çünkü bayağı 10-15 tane maymun yolu kapatmış. Bilmiyorum, yürüsem mi? Bu tarafa neden kimse yürümüyor ya? Maymunlar yüzünden bu tarafa çok geçen olmuyor herhalde. Gördüğünüz gibi bayağı büyük ve olgun maymunlar var. Küçüklerse daha çok böyle zıplıyor dalların üstünde. Genelde onlar saldırıyor zaten. Aynen, bir tane insan gördüm. Onun cesaretiyle şu an yürüyorum. Ha, şurada bir aile var. İnsanların videolarında gördüğümde çok saldırgan olduklarını görmüştüm. Dünyanın en şanslı maymunları bu arada. Şöyle bir manzaraya karşı yaşıyorlar ormanın içinde. Geçtim. Geçtim. Vallahi geçtim yanlarından. Bir tane ablam oturmuş orada. Ne satıyor? Bileklik satıyor herhalde. Daha merkezi bir yere otursaydın ya ablam. Burada kimse yok. Aynen, burada böyle bileklik satıyor.
Yes.
Hello.
Look something.
Thank you, thank you. I have.
Yeah, different this one.
Yeah, it's Turkish.
Balinese.
Thank you. İhtiyacım olsa alır. Aa, biri gözlüğünü düşürmüş burada. Kırılmış. Maymunlardan kaçarken mi düşürdün kız? Bu taraftaki manzara daha bir eşsizmiş gerçekten. İşte bu ekip şu an tur rehberiyle geziyor. Şu şişeyi tutan adam tur rehberi.
Aa, bir şeyini çalmış. Aa, telefonunu çalmış. İnanılmaz. Kadının telefonunu çalmış. Aa, tıslıyor bir de. <gasps> Saldırıyor. Korktum ha. Tur rehberi bile korktu. Telefon elinde ve okyanus şu an. Aa. Bayağı iPhone 13 Max maymunun elinde şu an ve maymun da tam burada oturuyor. Yani aşağısı kayalık, istese atar. Bir de tıslıyor yani. Nasıl alacaklar? Kaldı mı telefon yani? Ha, adam bir şey arıyor. Yaşlı teyze geldi şimdi elinde muzla kandırmaya çalışıyor. Demek ki bileklik satıcısı. Alabilecek mi acaba? Çünkü çok sinirli. Muz uzatıyor şu an. Kabul edecek mi muzu acaba? Hayır, tepki bile vermedi. Telefon daha cazip geldi. İşte yeni nesil maymunlar böyle, görüyorsunuz. Teyzem kandırmaya çalışıyor yiyecekle şu an. Fıstık veriyor paket paket. Onları da aldı, telefonu da aldı. Ben kaçıyor.
Oh my god, thank you so much.
Vay. Aldı. Aa, helal olsun. <laughs> Hero.
Oh my god.
<laughs> Helal kız sana. Fıstık atarak. İşte maymun iştahlı olmanın sonucu. iPhone'u kaybedersiniz böyle maymun iştahlı olursanız. <laughs> Bu da elinde sopayla gelmiş, sanki bir şey yapabilecek. 1983 yılına kadar bu tapınağa kimse erişemiyor. 1999 yılında da buraya yıldırım çarpıyor ve yangın çıkıyor burada. Sonra bir restorasyona giriyor ve düzenli aralıklarla burayı restore ediyorlar. Balili Hindular bir yıldırım çarpmasıyla tanrılarla birliğin en yüksek manevi noktasına ulaştığına inanıyorlar. Öyle bir tanrıların onlarla iletişime geçtiğini falan düşünüyorlar yıldırım çarptığında. Duvar yamulmuş. Yıldırım çarptığındaki o hasardan kaynaklı olabilir, depremden kaynaklı olabilir. Yamuk böyle aşağı doğru duruyor. Bayağı şu an aşağı doğru duruyor. Yanlar çatlak, full çatlamış. Çok tehlikeli bu kısım. Ve demir parmaklıklar tutuyor sadece. Hatta tutmuyor bile o da.
Yani bunun da çok bir anlamı olmadı be. Bağladınız ama öyle. Öylesine bağlanmış bir şey yani. Burayı böyle kapatmışlar. İçeride ceylanlar var. Ceylanlar otluyor içeride. Çok uzaktalar ama çok belli olmuyor şu an. Ağacı mahvettiler. Evet. Tipe bakın. Ne yapıyorum be? Geldi canavar. Abo. Küçükler çok tehlikeli ya. Bu gördüğünüz kişi Doğu Java'da kutsal bir rahip Danyang Dwijendra kendisi. Kutsal ruhsal yolculuğunun son ibadet yeri olarak bu temple'ı seçtiği için heykelini buraya yapıyorlar ve Hint Okyanusu'na bakacak şekilde yapıyorlar. Çok yüksek bir heykel. Şöyle size 360 derece yürüyeyim. En tepe kısımda bulunuyor ve bütün Hint Okyanusu'nu görecek kadar bir yüksekliğe sahip. Bu şekilde bir din adamı heykeli görmeniz mümkün burada. Güneşi arkaya aldığımda daha net görebilirsiniz. Parmağını şu şekilde yapıyor. Şöyle tutuyor parmağını. İçerisi maymun kaynıyor. Ve bir de havuz var ama havuzun içi boş şu an. Etrafında normalde su gösterileri oluyor muhtemelen burada. Evet, maymun ailesi umarım saldırmaz. Çünkü kavga ediyorlar şu an. Ve çok kalabalıklar. Bu yavrular çok tatlı ama cin gibiler. Şimdi çiçek koparmışlar, bana bakarak çiçek yiyorlar. Ha, ne bulsalar yiyorlar ya, helal olsun. O da gidiyor. Ben buraya bir cesaret girdim ama dört bir yanım maymun şu an benim. Allah'tan o da benden korktu. Geliyor.
Aa, yapmayın yapmayın. Orada çiftleşmeye çalışıyorlar ya. Rahibin önünde yapmayın bari. Biraz saygı be. Hoş geldin canım. Aa, kükrüyor. Şu erkek olan, erkek yaşlı maymunlar hep sinirli oluyor abi. Onu anladım ben burada. Aa, okey. Enough. Gidebiliriz. Temple'ı memple'ı bilmem ama maymun görmek istiyorsanız Ubud'a falan gitmeyin. İşte Monkey Forest'lara falan gitmeyin. Gelin direkt buraya. Hem okyanusu görürsünüz, hem Temple'ı görürsünüz, hem de maymunları görürsünüz. Hiç boşuna Ubud'daki Monkey Forest'la uğraşmayın. Çünkü oradakiler hem bir elim yani gerçekten 100 tane maymunu koymuşlar oraya. Hayvanlar mutsuzluktan ölüyor. Burada kendi doğalarında izleyebilirsiniz yani. Gayet. Çok fazla. Çıktım artık. Şimdi nasıl gideceğimi bulmam lazım ya. Vermeyi unuttum. Gidiyorum vermeye şimdi. Keşke bende kalsa ama vereyim.
Arak.
Arak gösteriyorlar şimdi bu taksi.
This from Bali. I think it's like
Ha, rakı gibi kokuyor.
80% alcohol.
Like a raki. Do you know raki? Turkish traditional alcohol.
Turkey.
Yeah.
Same like this.
Same. Kokusu aynı.
Mm.
You are driver and you are drink alcohol.
Drink, drug, drive.
Bye bye.
<laughs> Bye. Nice to meet you.
Nice to meet you. Bunlar taksi şoförleri. Bu geldiğim yere otobüs yok abi. Sadece taksi var. Buradan Canggu'ya giden. Taksiler de yaklaşık bir 250-300 lira. Otostop çekmezsem yandım. Bilmiyorum ne yapacağım. Alkol içiyorlardı, gördünüz mü? Arak. Endonezya'nın yöresel alkolü. Arak. Rakı gibi beyaz, şeffaf bir alkol. Su koyunca beyaz oluyor. Buraya kesinlikle herhangi bir otobüs yok. Otostopta da kimse durmuyor. Hepsi taksi çünkü buraya normal insanlar araçlarıyla çok fazla gelmiyorlar. O yüzden uygulamadan motor çağırdım. Yaklaşık bir 60 lira ödeyeceğim. Motor biraz küçük bir motor olduğu için bu kadar ucuz. Normalde 150-200 lira. Bu çantayla motorla gideceğim. Şu bilgisayar çantamı da şoföre vereceğim, o önüne taksın. Bilmiyorum, inşallah kabul eder. 7 dakika var gelmesine. Ben bu gece hostelde kalacağım. Çok yoruldum ve kalacak yer bulamadım. O yüzden Seminyak'a geri döndüm. Hostelde kalacağım. Ama ben yine şansıma abi, bu hostelde kimse yok. En ucuz hosteli tuttuğunuzda bazen böyle sorunlar yaşanabiliyor.
Fotoğraflarda çok güzel görünüyordu. Geldim. Odalar bomboş. Resepsiyonda kimse yok. Binada kimse yok. Odaya girdim. Oturuyorum ama çarşaflar çok pis yine. Kırış kırış. Bilmiyorum yani. Nasıl olacak? Bu geceyi nasıl geçireceğim? Güvenli midir değil midir? Hiçbir fikrim yok. Ama kalacağım. Ödedim çünkü. Ablamın kartından yardım istedim. 65 lira geceliği. Buradaki en ucuz hostel çünkü diğerleri 200-250 liradan başlıyor. Bilmiyorum, tuhaf bir oda. Şöyle göstereyim. Burada ufak bir seccade var abi. Böyle bir oda. Şurada birinin havlusu var ama saatlerdir kimse gelmedi. Böyle bir oda. Dışarıya da çekeyim. Kapı zor açılıyor. Şöyle kalıyor burada. Böyle bir girişi var. Apartman girişi. Işıklar yanıp yanıp sönüyor. Ve resepsiyonda kimse yok. 2 saat oldu kimse gelmedi. Ve tuvalet de şurada. Yani tuvaletiniz gelince buraya kadar yürümeniz gerekiyor. Apartmanın ortasında. Ve duşu tuvaletin önünde almak zorundasınız. Burada. Kimse yok. Terk edilmiş bir apartman gibi. Böyle 3 tane oda var. 1, 2, 3. Ben geldim direkt buraya yerleştim. Yani apartman bomboş. Odalar bomboş. Resepsiyonda kimse yok. Booking üzerinden mesajlara kimse dönmüyor. Odada bir tane seccade var. Çarşaflar pis. Hepsi kırış kırış görüyorsunuz. Bu da kırış kırış. Bilmiyorum. Bu gece zor olacak. Güvenliğimden çok emin değilim çünkü. Ya gerçi kapıda kilit var. Kapıyı kilitlerim. Öyle. Uyku tulumumu sereceğim yatağa. Bu yatakta çünkü şöyle siyah siyah lekeler var. Uyku tulumumu serip yatarım. Bugün de bu şekilde bitirmiş olduk. Otostopla Uluwatu'ya gittim. Uluwatu Temple'ını gezdim. Dönüşte de maalesef motor kullandım. Yaklaşık bir 75 lira falan ödemiş oldum. Biraz uzun sürdü, o yüzden pahalı ama kimse durmadı yani, durmuyorlar. Bali'de kimse durmuyor. Döndüm ve buraya yerleştim. Yarın ne olacak, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim yani Bali'de kalmak istemediğim artık. Ya ülke değiştireceğim ya da ada değiştireceğim. Bilmiyorum ama Bali no. Eğer paranız yoksa, gerçekten ama zengin değilseniz, gerçek bir zenginlikten bahsediyorum. Bali'nin hiçbir özelliği yok. Buraya gelen insanlar Avrupalı zengin insanlar. Dümdüz Avrupalılar da çok gelmiyor. Yani zengin çocukları geliyor ya da iş adamları geliyor. Ya da işte çok iyi para kazanabilen influencerlar falan gelebiliyor ya da sponsorluk bulabilenler. Buraya geliyorsanız Bali'ye bir villa tutmanız lazım. Hostel zaten doğru düzgün yok. Olanlar da böyle pis ve uzakta. Her yer villa burada. Villa tutmanız lazım. Sörf dersi almanız lazım. Ada turlarına katılmanız lazım. Dağ yürüyüşleri için yapılan turlara katılmanız lazım. Bunların hepsi çok büyük paralar. O yüzden ben böyle biraz uzaktan izlemiş oldum. Ama ne yapalım, bunu bulamayanlar <laughs> da var. Yani en azından uzaktan da olsa Bali nasıl bir yer, Bali'de neler yapılıyor, kimler ne yapıyor, uzaktan da olsa şahit olmuş oldum. Umarım ileride bir gün daha iyi paralar kazanabilirsek, paramız olursa tekrar geliriz. Biz de o şekilde tatil yaparız. Belim biraz ağrıyor, o yüzden keyifsiz gibi duruyor olabilirim. Çünkü sırt çantası çok ağrıttı. Sırtımda çok büyük bir ağrı var. Biraz da o da creepy. <laughs> Böyle ürkütücü. O yüzden böyle ikisi şey oldu. Üst üste geldi. Keyifsiz gibi duruyorum ama her şey yolunda. Sağlıklıyım. Geziyorum falan. Neyse, bu videoyu burada kapatıyorum ben. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, zili açmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, öneriniz ya da bir yorumunuz varsa yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videoda görüşürüz. Bye bye.